Önümüzdeki ayın siparişlerine...
Alo Neriman. Neredesin canım?
Atölyeye gidiyorum. Geç kaldım hatta.
Hayır Neriman, bugün atölye yok. Bugün ders yok. Ve en önemlisi artık sorun yok. Hemen nerede olduğunu söyle, gelip seni alacağım. Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Hayır beni neden götürmediniz anlamıyorum ki. Nezahat şarkıcı olacak diye çok korkmuştum ama... Bak oğlum okul açıyor be Nezahat. Maşallah benim çocuğuma. Ay güzel Allah'ım. Okulda yüksek lisansını da bitirir. Ne güzel olur değil mi Nezahat? Ne güzel şeyler oluyor görüyor musun?
Görmem mi hiç? Her şeyi görüyorum.
Ne zaman açarlar acaba okulu? Hadi hayırlısı.
Anne, şu Asım mıydı, neydi adı?
Evet.
Haber yolla da ben onunla görüşmek istiyorum.
Görüşmek mi istiyorsun? Ay çok iyi çocukmuş Nezahat. Belki sen de görüşünce seversin.
Ay anne tamam yeter, uzatma.
Kim geldi ki?
Kim olacak, Şinasi'dir.
Şinasi hoş geldin oğlum.
Aslı, canım.
Ablacığım. Aslım.
Kızım.
Burayı çok seviyorum.
Ben de. Bugün buradayız Neriman. Bugün büyük gün.
Büyük gün mü? Ne demek istiyorsun Macit, anlatsana.
Birazdan öğreneceksin.
Hayır ya, şimdi.
Birazdan öğreneceksin dedim, sabırsız. Hay Allah.
Ne oldu canım?
Neriman, arabada bir şey unuttum. Kapı açık, sen gir içeriye, ben geliyorum, tamam mı?
Ben de geleyim.
Hadi. Işığımı takip et. Aşk.
Sonsuza kadar. Mutluluk.
Ben de seni seviyorum.
Duymadım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Sonsuza kadar.
Hazır mısın?
Bir tane daha mı sürpriz var?
Aslında bu pek sürpriz değil.
Ne oldu? Kalbimin içine bak.
Neriman, benimle evlenir misin? Tekrar sorayım mı?
Tamam.
Aşk.
Benimle evlenir misin? Şunu susturup geliyorum. Ama sen sakın bir yere kıpırdama, tamam mı? Böylece otur. Gözlerini bile kırpma, anlaştık mı?
Tamam.
Şimdi olmaz anne.
Aç istersen, belki önemli bir şeydir.
Efendim anne.
Macit, neredesin oğlum? Ne olur gel.
Ne oluyor anneciğim?
Baban kalp krizi geçirdi. Hastaneye gidiyoruz.
Ne?
Hemen, hemen gel.
Ne oldu Macit?
Babam kalp krizi geçirmiş. Ben hastaneye gidiyorum.
Ben de geliyorum.